Günaydın. Saat şu anda sekiz buçuk.
I was alone for a while. You came along and you asked me for a smile. I guess then the stars had aligned.
Şimdi üstümü değiştireceğim. Evet, üstümü değiştirdim şimdi. Şimdi yatağımı toplayalım. Günaydın.
I was alone for a while.
Siz küçükken sizin çöpçünüz olmalı. Kamera. <laughs> Bilmiyor musun çektiğini? Söyledim ya. Zaten arkan dönük görmüyor ki seni.
I was alone for a while. You came along and you asked me for a smile. I guess then the stars had aligned. A flower bloomed, the clouds are rushing out of my mind. And that's how it goes in the films. Tears of honeysuckle welling up in your eyes. A boy meets a girl, they go off to beat the world, and they both are left unsatisfied. Well, lovesick boys will write your love songs, and the lovesick girls will always listen. But what you fail to see, there's plenty of us, so keep your petals pointing towards the sun. And blue, blue, blue.
Evet, herkese günaydınlar. Gördüğünüz üzere kahvaltımı yaptım. Şu anda saat dokuz buçuk. Ee, benim dersim normalde dokuzda başladı. Sistemimizde sıkıntı vardı. O yüzden hoca dersi açamadı. Biz öyle olunca giremedik. Benim de işime gelmiş oldu. Kahvaltımı daha rahat yapabildim. Normalde ilk zamanlar falan hani kahvaltımı hiçbir şekilde ben hazırlayamıyordum. Annem hazırlıyordu. Ben oturuyordum. Artık hani daha erken kalkıp kahvaltı yapıyoruz. Bizim için en azından daha iyi oluyor. Şu anda bizim iki dersimiz vardı biyolojiden. Zaten on dakika mola verecekti arasında. Ama birinci derste olmayınca şu anda on dakikalık aram varmış gibi oldu. Şu an kadar gireceğim ders de biyoloji. O yüzden birazdan ona gireriz. O zaman görüşürüz.
Olduğu için koyu renkte gözüküyor ve netlik.
Şu an dersim bitti. on dakikalık bir aram var. on dakikalık arada yapacak hiçbir şey bulamıyorum. O yüzden şu anda çektiğim videonun editini yapmaya başlayacağım. O zaman görüşürüz. Evet, şimdi gördüğünüz üzere birazcık edit yaptım. E, dersim başladığı için şimdi derse gideceğim. O zaman derste görüşürüz.
I was alone for a while. You came along and you asked me
Evet, matematik dersim bitti. Şu anda yirmi dakikalık bir moladayım. Ondan sonra din dersim başlayacak. E, yirmi dakikalık arada da ben birazcık edit yapacağım. İşte birazcık annemin yanına falan gideceğim. Öyle birazcık vakit geçireceğim. Zaten matematik dersinde de o kadar fazla internetim gitti ki ablam şu anda kendi dersine girdiği için internet şu anda bayağı bir kasıyor. O yüzden çok kesintiler yaşadım dersteyken. Bayağı bir kötü oldu benim için. E, şimdiki derste inşallah öyle bir şey olmaz. O zaman edit yapmaya geçelim. Evet, daha demin edit yapacağım demiştim ama onun yerine kahve içeceğim direkt. O yüzden de kahve yapmaya inerim. Evet, şimdi kahve yapmaya geldim. Beraber kahve yapalım. Evet, kahve yaparken dedim ki anneme de yapayım dedim. Şimdi anneme götürelim kahveyi. Evet, götürelim bakalım.
I guess then the stars had aligned. A flower bloomed, the clouds are
Evet, hemen konuşacağım çünkü dersim başladı şimdi. Ben tabii annemle konuşurken zamanı unuttum. Hatta kahvemi bile bitiremedim. Kahvemi de genellikle bu saatlerde falan içiyorum. Şimdi dersim yarım saatlik, hatta yedi dakikası geçti bile şu anda. Ben size hemen açamadım çünkü. O yüzden şimdi derse girelim. Dersten sonra görüşürüz.
Hastalık gelmeden önce de yine sağlık.
Evet, şu anda dersim bitti. Şimdi spora başlayacağım. O yüzden şimdi spora geçelim. Öncelikle tabii ki de üstümüzü değiştirelim. Evet, şöyle üstümü değiştirdim. Şimdi spora başlayacağım. Sporum yirmi dakikalık bir spor. Bugün süre olarak çok az. O yüzden çok mutluyum. Çünkü bugün benim için çok yoğun geçecek. O yüzden şimdi geçelim.
I was alone for
Evet, şu anda videom bitti ve o kadar fazla sıcağım ki yani <laughs> kalbim çok kötü atıyor. Şu an hiç yakına gelmeyeceğim çünkü saçlarım bayağı bir böyle hani terlediğim için saçlarım çok kötü gözüküyor. Hiç görmenize gerek yok. Birazdan duşa gireceğim. O zaman görüşürüz. Evet, şu anda banyo yaptım, üzerimi değiştirdim ve saçımdan da gördüğünüz üzere hala ıslak ama hiçbir şekilde şekil veremiyorum. Çünkü en son zamandan beri bayağı bir uzadı. Yani Normalde ben şu şekilde yapıyordum. Çok hoş duruyordu. Şimdi upuzun olduğu için öyle bile durmuyor. O yüzden farklı bir şeyler yapıyorum. Kendi kendine şekil alıyor. Ben öyle söyleyeyim. Ben ne kadar fazla kaldırmaya çalışsam da saçımı o düşüyor aşağıya doğru. Ama olsun, artık yapacak bir şey yok. Şimdi makyaj yapmayacağım şu anda. Cildime süreceğim şeyleri yapacağım.
A while. You came
Saçım da artık çok uzadığı için e, kremi falan süremiyorum. Artık ben de bandana falan takmaya başlayacağım.
along and you asked me for a smile. I guess then the stars had aligned. A flower bloomed across.
Eğer ev, evdeysem ve eğer bu şekilde duş almışsam direkt yüzümü bu şekilde sürüyorum. Zaten makyaj yapmadığım için başka hiçbir şeye ihtiyacım olmuyor. Evet, şöyle de bir açıklama yapayım. Ee, benim dersim normalde on ikiye on geçe bitiyor dersimiz. Eğer hocalarımız blok ders yapıyorlarsa on ikide bitiriyorlar genellikle. Ben de hemen sporuma başlıyorum. Sonra zaten genellikle kırk dakika falan oluyor. Yetiyor bana zaman. Hemen duşumu alıyorum zaten saçlarım kısa olduğu için. Şimdi dersin başlamasına bir dakika kaldı. O yüzden şimdi derse geçelim. Dersimizde Evet, şimdi baktım dersim kimyaymış. O yüzden kimya dersine girelim hadi. Evet, şu anda hoca mola verdi. Bir on dakikalık mola. O zaman da birazcık böyle YouTube'dan video falan izleyeceğim. beş dakika. O sonrasında birazcık edit yaparım. Sonra tekrardan derste görüşürüz. Şu an dersin başlamasına bir dakika var. Ona gireceğim. Aa, daha başlatmamış dersi. Şaşırdım. Hocamız normalde çok dakiktir ama şu anda saat kırk dört geçiyor. Baktım ben ama başlatmamış. Normalde kırk geçe başlatacağını söylemişti. Sonunda açtım. Açtığım halde sesi gelmiyordu hocanın. Allah'tan şimdi geliyor. Evet, şimdi dersi ben yatakta dinleyeceğim çünkü birazcık belim ağrıdı. Bütün günden beri çünkü oturarak ders yapıyorum. Ben normalde sabahları erken kahvaltı yapmadığım için yatakta derse giriyordum. Ama şimdi birazcık böyle yatakta relax bir şekilde yatmak istiyorum. O yüzden şimdi ben derse kaçayım. Evet, şimdi dersim bitti. Ben biraz bugünkü çektiklerimi editledim. Bayağı bir kısmını bitirdim zaten. Ee, şimdi öğlen yemeği yiyeceğim. Aşırı bir şekilde karnım acıktı. O yüzden hadi yemek hazırlamaya gidelim. Ben şimdi öğlen yemeğimi yaptım. Birazcık ablamın yanına gideceğim. Hadi ablamın yanına gidelim. O da şu anda öğlen yemeğini hazırlamıştı. Belki yiyordur. Onu basalım bir. Başak Hanım, nasılsınız?
İyiyiz Berra Hanım, sen nasılsın? Buyur gel, ben daha yeni bitirdim.
Ben de iyiyim. Bir dedim seni basalım dedi.
<laughs> Yani şimdi bitirdim şeyimi. Fotoğraf çekimi yapacağım. Onun için fotoğraf ve dizi fotoğrafları bulmaya çalışıyorum kendime.
Biz de şimdi beraber öğlen yemeği yiyeceğiz.
Ben yedim bile.
Yedin mi?
Evet.
Çok çok bitirmişsin. Olsun, beraber vakit geçiririz.
Aa, nasıl oldu mu? Suyunu çektim peki yulaf?
Evet, çekti.
Ama niye yoğurt karıştırdın mı?
Evet.
Yulaf ve yoğurdu karıştırdın mı?
Evet.
Allah Allah, çok slow geldi gözüme.
Bilmiyorum. İlk defa deniyorum.
Neyse, bakalım beğenecek misin?
Aynen bakarız.
Ben çok seviyorum.
<laughs> Zaten bütün tarifleri ablamdan öğreniyorum. <laughs> Teşekkür ederim.
Rica ederim.
I was alone for a while.
Evet, söylediğim gibi derslerim bitti. Birazcık gördüğünüz gibi ablamla vakit geçirdim. Ondan sonra da şimdi odama indim işte. Ee, birazcık edit yapacağım. Gene bugünün şu ana kadar çektiğim kısımlarını editleyeceğim. Ondan sonra birazcık ders çalışacağım. Evet, söylerken böyle böyle oldum çünkü <laughs> böyle bütün gün boyunca yoğun geçiyormuş gibi hissediyorum. Bir süre sonra böyle bir vücudum bir es veriyor. O yüzden şimdi video editlemeye geçelim.
You came along and you asked me for a smile. I guess then the stars had aligned. A flower bloomed, the clouds are rushing out of my mind. And that's how it goes in love songs. Tears of honeysuckle welling up in your eyes. A boy meets a girl, they go off to beat the world, and they both are left
Evet, yeni gelişmeler oldu. O yüzden size hemen aktarayım. Evet, bugün normalde dışarı çıkma gibi bir planım yoktu. Ama evde bazı şeyler bitmiş. O yüzden ablamla beraber markete gideceğiz. Dedim ki zaten dışarı çıkıyorum. Bir online günüm. Bugüne de böyle bir şey eklendi. Size de göstereyim dedim. Öncelikle birazcık makyaj yapacağım. Böyle gün içerisinde far falan süresim gelmiyor. Direkt eyeliner süresim geliyor. O yüzden eyeliner süreceğim.
unsatisfied. Well, lovesick boys will write you love songs, and the lovesick girls will always.
Evet, şu anda eyelinerimi çektim. Bu biraz daha farklı oldu ama zaten çok belli olmuyor. Şimdi birazcık gözaltı kapatıcı süreceğim.
Lovesick boys will write you love songs, and the lovesick girls will always listen.
Şimdi birazcık da rimel süreceğim.
But what you fail to see is plenty of us.
Şimdi de birazcık allık süreceğim. Likit allıklardan.
And the lovesick girls will always listen. But what you fail to see is plenty of us. So keep your
Birazcık da nemlendirici.
petals pointing towards the sun and blue.
Şu anda makyajım bitti. Şimdi üzerimizi değiştirelim. Evet, kendimi gösterirken ablamı da göstereyim dedim. Bizim kombinimiz bu şekilde.
Şimdi beraber kargoları vermeye gidiyoruz. Çünkü dolaptan birkaç tane ürün satmıştık. Onları halletmemiz lazım sonra. Sonra eve döneceğiz. <laughs> O kadar.
O zaman görüşürüz. Ben şimdi arabaya bindim. Allah'ın bilmesini bekliyorum. <laughs> Hala gelmedin, hadi gel. Evet, şimdi biz markete geldik.
Başak Hanım. Şimdi marketten geldik. Ben üzerimi falan değiştirdim. Marketten de kefir, ekmek falan aldık. Zaten çok daha ihtiyacımız yoktu. Ablamın videosunu çektiğimiz için zaten çıkmıştık. Şimdi eve geldim. Birazdan yemek yiyeceğim ama ben dedim ki şu anda videoyu kapatayım. Online günüm işte bu şekildeydi. Her gün birbirinden apayrı oluyor. Genelde yaptığım şeyler bu şekilde oluyor. Bazı ufak tefek şeyler değişiyor. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın. Herkese seviyorum. Görüşürüz.